Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Bugün bir Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba. Haydi başlayalım. Günün önemli gelişmelerinden biri Münih'teki Oktoberfest'ten geliyor. Almanya'nın bu geleneksel festivali her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlıyor. Ancak bu yıl hafta sonu yaşanan aşırı kalabalık nedeniyle girişler kısa süreliğine kapatıldı. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'da da yer alan bu haber, güvenlik önlemleri ve festival alanlarının kapasitesinin yeniden değerlendirildiğini ortaya koyuyor. Havacılıkla devam edelim. Lufthansa pilotları emeklilik planları konusunda süregelen anlaşmazlık nedeniyle grev kararı aldı. Pilotlar bu planların mevcut haliyle yetersiz olduğunu savunuyor. Şirket ise taleplerin aşırı masraflı olduğunu öne sürüyor. Bu grev ihtimali havayolu taşımacılığında aksamalara yol açabilir. Ayrıca bu süreçte yapılan bir anket, Almanya'da doğu ve batı bölgeleri arasındaki ekonomik ve toplumsal farkların hala varlığını koruduğunu gösteriyor. Diğer bir çarpıcı gelişme, Almanya'da aşırı sağcı politikaların perde arkasına ortaya çıkartan bir karar oldu. Eski bir A F D, yani Almanya için Alternatif Partisi danışmanı, Çin adına casusluk yaptığı gerekçesiyle beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, Jian Guo isimli bu şahsın hassas A B belgelerini Çin istihbaratına sızdırdığını ve muhaliflerin bilgilerini aktardığını tespit etti. Uluslararası haberlerde A B D gündemi Almanya'da da geniş yankı uyandırıyor. Spiegel'de yayınlanan bir habere göre A B D'de federal hükümet harcamaları konusunda Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasındaki fikir ayrılıkları shutdown verilen hükümet kapanmasını tetikledi. Bu durumun etkileri elbette sadece Amerika'da değil, küresel ekonomide de hissedilecek. Ayrıca A B D'nin iç politikasındaki diğer bir gelişme, Trump'ın bir toplantıda kullandığı söylemlerle ilgili. Spiegel, Trump'ın konuşmasında bölücü bir dil kullandığını ve bu durumun siyasi tansiyonu daha da artırdığını belirtti. Görünen o ki bu söylemler A B D'de olduğu gibi uluslararası kamuoyunda da endişe yaratıyor. Gözümüzü bir kez daha Avrupa'ya çeviriyoruz. Kopenhag'da yapılacak olan Avrupa Birliği kriz toplantısı dikkat çekiyor. Gündemde Rusya-Ukrayna çatışmaları, Afganistan'da Taliban'ın interneti tamamen kesmesi ve Magdeburg saldırısına ilişkin güvenlik açıkları var. A B'nin bu toplantıda nasıl bir çözüm yolu belirleyeceği merak konusu. Bugünkü yayınımızı burada noktalıyoruz. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.